Miraç, sene altı yüz yirmi bir. Yıllardan hüzün yılı. Vefadar eş Hazreti Hatice artık yok. Ya kolu kanadı olan amcası Ebu Talip'ten artık bir eser yok. Bir gece, sessiz ve de hüzünlü bir gece. Ayrılıkların kendisi dillerdeki en acı bir hece. Bir söz yükseldi yükseklerden. Kulunu bir gecede Mescid-i Haram'dan çevresini bereketli kıldığın Mescid-i Aksa'ya götüren Allah her türlü noksan sıfatlardan münezzehtir. Subhanallah. Efendilerin efendisinin gözleri semada. Vahiy meleği gelir yanına. Zemzemi alır eline. Güllerin efendisinin kalbi zemzemle yıkanmakta. Burak görülür. Burağa binilir. Güllerin efendisinin gözleri neredeyse Burak'ın adımları o tarafa atılır. Mescid-i Aksa'ya varılır. Namaza durulur. İmam, güllerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Cemaati peygamberler, nebiler, cemaati cümle alemin kendisi. Bu cemaatin imamı, güllerin efendisi. Namaz biter, yolculuk bitmez. Gözleri semada, lisanı duada. Yükseliyor efendilerin efendisi Sidretül Münteha'ya. Sidretül Münteha. Vahyedilen vahyedildi. Cennet görüldü. Cehennemliklerin iniltileri duyuldu. Vahyedilen ne varsa efendilerin efendisinin önüne koyuldu. Miraç, yükselmekti ötelerin ötesine. Namaz müminin miracıdır. Kavuşuldu hediyesine. Şirk affedilmeyen ve affedilmeyecek bir günahtı.
İman edenlerin gözleri, yüzleri aydınlıktı. Onları bırakmayan bir Allah'tı, bir Resulullah'tı. Herkesin miracını en içten dileklerimizle kutluyoruz. Ve namaz müminin miracıdır. Herkesi miraca davet ediyoruz.